Gebeliği ilerledi. Artık buna ılık su verin, tamam mı?
Baba! Olur baba!
Destur, ulan bu nasıl giriş böyle?
<laughs> Bağışla beni baba, heyecanlıyım da çünkü evlenmeye karar verdim.
Ha. Demek evlenmeye karar verdin.
<laughs> Evet baba. <laughs>
Dalları buda, dalları!
Bu ince dallarda mı budayacağım?
Hepsini budayacaksın, uzatma işte. Ne dediysem onu yap.
Kaya!
Ha. Buyur ağam.
Buraya gel. Seyislerin yanına git. Bundan sonra gebe hayvanlara ılık su versinler.
Baş üstüne.
Hadi. Söyle bakalım, kimmiş bu talihli kız?
Şey baba, Fadile.
Fadile mi?
Evet baba. Evet. Meğer onu çocukluğumdan beri severmişim ama farkında değilmişim.
Sen deli misin be? Fadile denen kıza 2 gün önce İbrahim için söz kestim ben. 3 hafta sonra düğünleri olacak.
Fakat baba, ben de seviyorum onu. Sonra ben senin öz oğlun değil miyim? Onun arzuları değil, benim arzularım olmalı.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Ben şerefli bir adamım. Sözümden dönmem. Dünyada başka kız yok değil ya. Hadi git de beni saçmalıklarına rahatsız etme. Hadi. Hay Allah'ım sen sabır ver.
Bana bak, sen şimdi onu bırak da bahçeden domates topla gel. Hadi koş bakayım, salatalık da al. Unutma, olur mu?
<laughs> Ne o kız? Bakıyorum beni görünce ürküyorsun. Yoksa korkutuyor muyum seni, he?
Birden boş bulundum da. Ya!
Ya, <laughs> öyle demek.
Bırakın bey, bir gören olur.
Kimse görmez, dinle beni. Fadile'yi tanıyor musun?
Hangi Fadile'yi?
İbrahim'in Fadile.
Yo, tanımıyorum.
Peki. Ben sana tanıtırım. Mektubu götürüp ona vereceksin.
Kız Fadile! Ne o, bugün İbrahim gelmiyor mu?
Aman sen de!
Ha, bugün cuma değil, değil mi?
Bacım, Fadile kim acaba?
Ha işte orada, gideyim.
Fadile bacı! Fadile bacı, bunu sana yolladılar.
Ne oldu bu Fadile'ye böyle?
Ne bileyim, bunun verdiği kağıdı okudu, kızdı, yırttı attı.
Ha, niye?
Ne bileyim anam, aklım ermez.
Ha.
Halacığım fermuarımı kapar mısın?
Pekala, kapatırım. Bensiz de hiçbir şey yapamazsın. Ay! Dur bakayım. Ah, şöyle. Aa! Ayol bol olmuş bu.
Yok canım, bol değil.
Şöyle bir yandan alalım bakalım, bol işte, ben görmüyor muyum?
Halacığım jiponu giyersen bol olmaz.
Allah Allah, ne giyersen giy, bol işte.
İyi giyin de gör öyleyse.
Aman giy pekala.
<laughs> Ne o, korkuttun mu?
Evet.
<laughs> Korkacak bir şey yok. Fadile, sana bir haber salmıştım, yoksa haberimi almadın mı?
Aldım.
Niye gelmedin?
Neden geleyim?
Vay aptal vay! Boşuna dememişler. Kadın kısmının saçı uzun, aklı kısadır diye. Hele bana bak. Beni iyi tanırsın, çocukluğumuz birlikte geçti. Aradan geçen zaman sana yaramış. Bu kadar güzelleşeceğini bilemezdim. Seni tekrar görünce beynimden vurulmuşa dön. Aklımı başımdan aldın.
Kolumu acıtıyorsun.
Sonra düşündüm, karar verdim. Fadile benim olmalı dedim. O böyle ırgatlığa değil, saraylara layık dedim. Eğer benimle evlenirsen, seni köyün kraliçesi yaparım. İstersen şehirde oturturum. Kapında uşakların, hizmetçilerin olur. Anlıyor musun?
Sağ ol. Sevdiğim adamın gönül zenginliği bana yetiyor. Şimdi müsaade et de gideyim.
Fadile! Fadile dur! Delilik etme Fadile! Köyün hangi kızına bu teklifi yapsam uçarak gelir bana. Aklını başına devşir. Kuru bir aşk neye yarar? Neye yarar?
O kuru dediğin aşka senin servetin yetmez! Bırak beni!
Yetmez ha! Benim olacaksın.
Hayır!
Benim olacaksın dedim.
Bırak beni!
<clears throat> Sen daha beni tanımıyorsun.
Bırak diyorum sana!
Benim olacaksın.
Bırak! Ölürüm de senin olmam! Bırak beni!
Hey, ne oluyor orada be?
Bırak diyorum sana!
Benim olacaksın.
Bıraksana kızı! Halil Ağa, ayıptır!
Debelenme.
Bırak kızı! Ağalığına yakışır mı Halil Ağa? Bıraksana kızı!
Sen de nereden çıktın be? Defol oradan!
Ayıptır! Ah, vurma!
Sen kim oluyorsun lan hayvan herif?
Vurma! Vurma Halil Ağa!
Kim oluyorsun? Ay! Yavaş ol kız, canımı acıtıyorsun.
Ne yapayım, görmüyorum, dönmüyorsun ki.
Yavaş sil sen de. Ay! Yavaş ol be!
İbrahim abi!
Çabuk toparla şunları. Hadi kız hadi.
Geliyor.
Hadi çık.
Sana Fadile'den uzak dur demiştim.
Ağam! Ağam! Yetişin! Oğlunuzla İbrahim kavgaya tutuştular, öldürecekler birbirlerini.
Durun, kesin kavga ediyorum. Durun, gel buraya. Bu tarafa sen. Dur, yapma, bırak. Bırak. Sen bu tarafa gel, dur, dur sen bu tarafa. Dur gitme, hayır, hayır dur.
Bırak ağam.
Sakın ha gitme diyorum, dur, gel buraya.
Ağam! Ağamı vurdun!
Baba!
Ağam!
Baba! İsteyerek olmadı. Kazayla oldu babacığım. Kazayla.
Defol!
Hep senin yüzünden.
Çekil gitme! Ağam!
Ağam, çok kan kaybediyor. İbrahim abi, bir doktor getirelim.
Ben yarın gelir sargıyı değiştiririm Mehmet Ağa. Siz şimdilik istirahat edin. Ben müsaadenizi rica edeyim. Allah'a ısmarladık efendim. Allah'a ısmarladık.
Buyurun.
Allah'a ısmarladık.
Affet ağam. Oduncu Musa dayı olayın şahididir. İsterseniz ona sorabilir.
Dert etme kendine. Bu küçük yaralar yıkmaz beni. Bu oğlum olacak hergele, ecelimden evvel öldürecek beni. İt oğlu it, serseri.
Yarası ağır mı Mehmet Ağa'nın?
Yok, pek değil. Ama sebep olduğum için kahroluyorum.
Sebep sen değilsin. Benim. Benim yüzümden oldu. Ne olur gidelim buradan İbrahim'im.
Gidelim mi?
Evet gidelim. Nereye olursa gidelim. Kaçır beni. Günler uzadıkça korkum da büyüyor. İçimdeki his, Halil'in seni bana yar etmeyeceğini söylüyor.
Fadilem benim. Fadilem.
Halil yahu, Allah aşkına söyle, kim şişirdi gözünü?
Kesin be! Kesin dedim ulan!